We can make this last all night. We can make this last all night.
Evet arkadaşlar, ben Alican ve bugün sizlerle Marvel Future Fight'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Future Fight dokuz aydır gelmiyor. O yüzden Future Fight çekmek istedim. Oyuna geçebiliriz şimdi. Abone olursanız sevinirim. Like atarsanız da. Evet, ben bayağı bir geliştim tabii ki. Siz bilmiyorsunuz. Vay, şunlara bak, şunlara bak. Alamadığım bir sürü şey var. Yeni bir güncelleme gelmiş. Daha demin güncelledim. Ben bunu aldım bile. Oo, çok güzel ya. Şuna bak. Kaptan Amerika Insurance bilmem ne. Vallahi aldığım iyi oldu. Yeni karakterler gelmiş. Çok havalı. Laboratuvara gidelim şimdi. Oo, çok havalı olmuş. Vay, helal olsun. Şunlara bak. Çok havalı lan. Bakalım. Hepsini alalım şunların. Sandık alalım. Aha, Hulk. Vay amık. Bende yok. Uuu, çok iyi, işe yarar. Bu da. Hepsi işe yarar be. Vallahi bak, hepsi işe yarayacak. Aha, laboratuvarda bir şey var. Güç artış. Rütbe atlatalım, tamam. Altına bak, bir milyon. Elektrik işareti ise. Lan laboratuvarda gene ne var? Heh, topla, tamam. Oha, bir saniyede yüz. Oha, karapanter ne öyle? Beyaz kap kaplan. Heh, ne ara geldi lan bu? Lan laboratuvar bitmedi be. Bu ne böyle? Heh, görev. Ne yapsak? Hadi göreve gidin. Onlar görevi tamamlasın. Harcamak istemiyorum ya. Abi laboratuvar bitmedi, bu ne be? Her neyse. Bir görev daha mı var? Tamam. Bu da mı? Ah, siz de gidin. Yine mi isteyeceksin? Tamam, siz de gidin kardeş. Hep ezikler gidiyor zaten bizde. Bunlar gitmiş, tamam. Bitti. Ho ho. Fuck. Yeni karakterlerin gelmesi bence güzel oldu.
Oyunun indirme linki aşağıda. Hmm, ha- hangisini daha az seviyorum? Ben de fazladan olan bir şey olmalı. Hulkbuster diyelim. Artı Ultron. Hadi değişim. Oh my gosh. Aha bu şişko çıktı. Dönüştürmek istemem, git ya. Tamam. Kıyafet gelmiş. Bunlar. Vay güzel güzel. Takımda bir şey var bakalım. Kaptan Amerika'nın ne var bilgi? Aha ustalık atlatabiliyoruz. Havalı. Tamam biz görev yapalım. Vay be burası bile değişmiş. Kaç level lan bu? otuz dokuz oha. Yenemeyiz ki. Biz en iyisi şey arenaya gidelim. Ee, zaman sonra takım oyunu. Takım oyununa giremiyoruz. O zaman buna girelim. Hadi bismillah. Biraz benziyor. Yeneriz biz bunları. Bir S bilmem ne bilmem ne. Ha, Spider-Man orada çok havalı duruyor. Civil War'la bu. Kaptan Amerika versus. Iron Man. Çok havalı. Hı. Ant-Man'e bak devasa. Kara Panter de orada. Savaş makinesi de orada. Kış askeri falan filan falan filan. Fight. Gebert onu. Bizimki daha güçlü. Geberdi bile. Spider-Man zaten ezik. Oha otuz level aslında. O kadar da ezik değilmiş. Oha öldürdük bile. Oha. Hulkbuster tek attı. Woohoo! All kill. Zafer. Come on bitch. Çok iyiydi. Şunlara bak. Hepsi kız. Kaptan Amerika ilk başta ne yapıyorsun la oğlum sen? Kalkan şekil önümden çekil. Başarıma gidelim hadi. Ödülümü ver hayvan. Hmm. Laboratuvarda bir şey daha çıkmış. Lanet olsun. Dönüştürelim gene. Ya ne yapak ne yapak ne yapak. Iron Man'den bir de bundan koyalım tamam.
Yine mi bu çıktı? Allah'ım yarabbim. Bir daha değiştirelim. Aha, bu kez bu çıktı. Tamam, hadi gidiyoruz. Arena Style'a. Zaman savaşı hazır olak. Aha, nişan dükkanı. Bu da kaos nişanı da var ama bende o kadar fazla yok daha. Alacak kadar. Kaos nişanında şey çok zorlu savaşlar oluyor. O yüzden olmaz. Ah be. Almayaydım iyiydi. Şuna baksana, şuna bak. Çok havalı. Bize seksen beş varmış. bir milyon altın. Oh oh my gosh. Çok iyi be. Gözlerim acıyor lan. Saat kaç? on yirmi sekiz. Ben yedide kalktım herhalde. Tamam. Thanos. Vay be, Thanos'a bak. Artistlik taslıyor. Ben bunların bir çizgi filmi izlemiştim. Thanos'u yenmişlerdi bunlar. Hulk bunu gebertmişti. Avengers versus Thanos'tu. Thanos'un valla yüzünü dağıttılar. Onun eldiveni bir gitti zaten geberdi. Oha. Çok güçlü lan bu. elli altı level, oh my gosh. Yenileceğiz o kesin. Yuh be. Vision'a bak, tek attı hepimize. Yuh be, böyle olur mu abi ya? Thanos'un artistik taslıyor, tamam. Bir de Gwenpool gelmiş. Bir bakalım. Deadpool'un çakması diyebiliriz. Neden pantolon giymediği çok tartışılır bence. Her neyse. Takımımızda bir güçlendirme varmış. Hadi bakalım. Kim kırmızı halka güçlendirebiliriz? Tamam. Oh mübarek. Güçlendir. Şunu da. Başka güçlendiremiyoruz. Tamam. Yeter bu kadar. Cidden ben bunu çok beğeniyorum ya. Baksana çok havalı değil mi? Ay savaşçısı. Her neyse bir savaş daha yapalım. Sonra videoyu bitiririz. İttifak savaşı varmış. Hadi savaşalım.
Takım bonusu. Yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor. Thanos, Thanos, Thanos. Hayırdır oğlum sen? Bize Avengers Artistik atsamışsın. Uuu, hadi başlasın. Hadi bekleyemem. Hadi. Hadi. otuz bir geçiyor. Aha, ne oluyor? Bu ne biçim müzik? Müziği siz duyamıyorsunuz ne yazık ki. Çünkü kulaklık takıyorum. Cızırtı falan çıkmasın diye. Geber. Bir de combo kullanmak için hiçbir şey istemiyor. Çok güzel bence. Şu an kendi sesimi zor duyuyorum. Geberin. Iron Man'in gücü adına. Ne oluyor Allah'ım ya Rabbim. Geberin. Wow. Şuraya bak ya. on beş kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Oha. Geberin oğlum. yetmiş beş saniye sonra şey olacak. Combo. Takım kombosu. Allahu Ekber. on beş kişiye saldırdım. Vurdum vurdum. Say- Oha ne oluyor lan? Hayvan gibi dalıyorlar şu anda. Ölmeyelim de. Hayır, ölüyoruz. No. Iron Man. Ölme. Harbiden ölüyoruz. Iron Man combo kullan bari. Kaptan Amerika style ha. Ama burada boss mu lan bu? Geber. Aha, Iron Man de ölüyor. Aha, Hulkbuster dövecek sizi. Hulk Buster Hulk. Hulk Buster sıçacak. Abi bir de bunun boss'u var. Öldük biz, yenildik yenildik. Yeter la. Aha, öldük. Ay, yüz tane verip devam etmek istemiyorum.
Yine iyi kazanmışız yani on üç bin. Aslında az para ama olsun. Oo, Spider-Man'in yeni kostümü şekli önümden çek. Hulk'a bak. Vay be, spora başlamış. <laughs> Laboratuvar. Ne var? Aa, satın al. Alalım bari. Ne alabiliyoruz? Hmm. Hmm. Şundan alacağım. Tamam. Başka bir şey almayacağım. Bu videonun başlar. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın.